Tamamlamış olduğumuz 2 adet villamızdan sonra bölgeye olan yoğun talepten dolayı 10 adetlik villa projemizle karşınızdayız. Deniz ve doğa turizmi açısından popüler bir bölgedeyiz. Projemiz Ağva'ya 7 kilometre mesafededir. Başta Kilimli ve Bağırganlı koyları olmak üzere toplamda 24 tane koya çok yakın lokasyondayız. Villalarımız imalat aşamasında olmasından dolayı 3+2 ve 4+2 seçeneklerini tercih edebilirsiniz. Projemiz 10 adet villadan oluşmakta olup 6 adet villamız imalat aşamasında sahiplerini bulmuştur. Kalan 4 adet villamız için imalat aşaması fiyat ve ödeme avantajlarından faydalanabilirsiniz. Her bir villamızın kendine ait otopark, bahçe ve geniş bir terası bulunmaktadır. Modern iç dizaynıyla hem yazlık hem de yıl boyu konforlu bir yaşam alanı sunmaktadır. Projemizi bu lokasyonda tercih etmemizin en büyük sebeplerinden biri taşlık ve kayalık zemine sahip olmasıdır. Projemizde temel, kolon ve perde olmak üzere bütün betonarme aksamları C25 sınıfı betonla imal edilmiştir. Projemiz 3 katlı olup zemin katlarında betonarme, birinci ve ikinci katlarında çelik konstrüksiyon olarak planlanmıştır. Villalarımız proje aşamasında akıllı ev sistemleriyle donatılacak şekilde tasarlanmıştır. Villalarımızda akıllı ev donanımına uygun yerden ısıtma sistemi kullanılacaktır. Pınarlı'da deniz ve doğayla iç içe özgür bir yaşam sizleri bekliyor.